Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Açıkçası e, BIST yüz bugün satıcılı bir gün geçiriyor. Şimdi endeksleri e, değerledim ve yarından itibaren çok büyük oranda satıcılı bir gün geçecek gibi gözüküyor. Neden olduğunu biraz sonra anlatacağım. Dediğim gibi e, dün e, biraz e, enerjim düşüktü, moralim de bozuktu. E, o yüzden video çekemedim ama bugün aranıza döndüm. Tabii gözlerde de artık sorunlar başladı. Gözlükle ilk defa karşınıza e, çıktım, bilmiyorum olmuş mu? Artık olmadıysa da e, idare edeceğiz. E, yapacak şu an çok bir şey gözükmüyor. Şimdi e, endeks analizine geçmeden önce Gündoğdu Borsa kanalını ilk defa izleyenler için kanalımız Türkiye'de tek yapılmayanı yapıyor. Küçük sermayeli şirketleri alım yerinde tanıtıyor. Borsacı dedenin tabiriyle küçük sermayeli şirketlere ağırlıkta yatırım yapıyor. E, bugün V I P grubumuzda bir oylama yaptık. Acaba dedik e, küçük sermayeli şirketlere mi e, yatırım yapalım daha çok, yoksa e, büyük sermayeli yani BIST yüz şirketlerine de yatırım yapalım mı diye oy, oylamamızda oylama ortalama yüzde otuz kırk daha fazla olarak küçük sermayeli şirketleri seçti oradaki insanlar. Açıkçası ben de e, benim düşüncem de bu yöndeydi. Bundan sonra açıkçası e, Gündoğdu Borsa zaten stratejisi bu ama e, küçük sermayeli şirketlere daha fazla yöneleceğiz. Çünkü e, biz yüzde bir iki yatırım yapmıştık. Onlar bizi açıkçası e, biraz daha fazla üzdü. E, o yüzden biraz daha böyle yol alacağız. Türkiye'de yapılmayanı yaptığımız için siz de abone olursanız, destek olursanız çok çok seviniriz. Şimdi BIST yüze baktığımızda endeksin kapılmasına açıkçası e, bir iki dakika falan var. Bugün bakın günlük mumda baktığımızda bir önceki günün e, yutan mumla e, yutan mumla karşılıyor. Yani satıcılı bir mum. Aynı zamanda bakın burada T L bazlı üst trendler üst trendlere vuruyor. Bugün de e, alıcılı yani pardon satıcılı mum olduğu için, kırmızı bir mum olduğu için, yutan da mum olduğu için çok büyük oranda yarın hareketler satışta olacak. Teknik bunu söylüyor. Bakın e, ben söylemiyorum. Aslında ben söylüyorum ama e, teknik bana bunu söyletiyor. Böyle öyle söyleyeyim sizin anlayacağınız dilde. E, BIST yüz muhtemelen yarına nereye düşer? Biraz şura, şuraya şöyle deyip gene e, şuraları zorlayacağını düşünüyorum. Gene şuralara belki işte şuralara falan inerse dokuz bin sekiz yüz seksen e, civarlarına da tabii ki inerse bilmiyoruz da hani öyle konu farazi konuşuyoruz BIST yüzle alakalı. Şu bölgelere şöyle bir yuvarlak çizip gene buraları üst tarafta zorlayacağını ben düşünüyorum açıkçası. E, şimdi e, tavanlara bakalım. Banvit. Banvit şirketi biliyorsunuz bizim takibimizde e, çok beğendiğimiz şirketti. Sürekli söylüyordum zaten, Banvit'in analizini yapıyordum ama Banvit'e tavuk kotası geldi e, açıkçası.
ihracat satışı kotası geldiği için Banvit'e biraz soğuk bakmaya başlamıştık. Yalnız Banvit e, dün de güzel bir bilanço açıkladı gene. Üçüncü ay bilançosu. Bu bilançoda da açıkçası gene e, iyi geldiği için şirketin bilançosu gene tavan oldu. E, takibimizde bakın bizi izleyenler bir şekilde gene kazanıyor. Şuralardan çok büyük oranda dönecek demiştim. Şuralarda, şuralardan döndü. Bakın gene tarihi zirvesini de kırdı. Bugün de tavan açtı. Kota olmasına rağmen e, kota koyulmasına rağmen yüzde seksen ihracat kotası olmasına rağmen ülkede şu anda e, gene tavan açtı. Gene bizi izleyenler kazandı. Bizi izleyenler kazananlar Cates. Cates'i geçen konuşmuştuk. Sıkıntı yok. Bir lüks. Lüks zaten Voltran'ı oluşturdu demiştik zaten. Bu kanalı izleyenler gene parasını kazandı. Lükse yatırım yapanlar gene kazandı. Yunsa, Yunsa zaten bize uyan demiştik. Sonra Bedelsiz açıkladı. Bir sürü bize uyan burada tavan var şuraya baktığımızda. Ama e, tavan var. Biz de aslında V I P grubunda da günlük tavanlar da yakalıyoruz. Bugün yakalayamadık bir hissemizde ama yarın muhtemelen o hisse tavan olacak. E, sizden sadece şunu rica ediyorum. Dün e, Gülben Ergen, Gülben Ergen'in bu arada hikayesini bilenler e, iki sene yok e, tahminim geçen sene, yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltin, videonun altına yorum yazın. İlk defa Gülben Ergen borsayla tanışmış ve temettü olayını öğrenmiş ve tweet attı. Temettü harika bir şeymiş, müthiş bir olaymış falan diye. Bütün herkes de tabii etkilendi. Herkes öğrenmeye çalıştı, bilmem ne yaptı. Ben aslında e, bundan önceki e, WhatsApp grubum vardı arkadaşlarla. Bakın demiştim aslında bir, bir yandan da aslında ağlanacak halimiz bir yandan da. Niye? Çünkü ülkemizin ünlü sanatçıları bile çok e, geç yaşlarda bu işi, borsayı öğreniyor. Maalesef o yaşta öğrenmiş Gülben Ergen hanım, hanımefendi. Ee, daha erken yaşlarda, daha küçük yaşlarda öğrensek hep beraber sanatçısı işte e, neyse, hangi meslekten, meslek grubundaysa çok daha ülkemizin ileri gideceğini o grubumuzda konuşmuştuk. Sonra e, Gülben Ergen temettü ve borsayla alakalı e, açıklama yaptıktan sonra borsalarda çok ciddi düşmeler başlamıştı. E, o yüzden de aman Allah falan gene e, Gülben Ergen her tweet attığında her tweet attığında borsada aman Allah falan diyorlardı herkes. Gülben Hanım atmasın diye. Dün de bakın biz hiç görmedik nerede bu tavan diye bir tweet atmış. Sonra ben benim de dikkatimi çekti. Ben de e, Instagram'da şunu paylaştım. Sayın Gülben Hanım bizle tanışmadı ki nereden görecek tavanı, haksız mıyım diye e, aslında e, espritüel yaklaşımla kendi Instagram sayfamda paylaştım. Şimdi Instagram kullanmayı da ben açıkçası çok bilmiyorum, sosyal medya. Sizden ricam e, Gülben Ergen'i beni de e, tanıtırsanız, teklerseniz artık tekliyor, tekliyor musunuz? E, etiket mi oluyor, ne oluyor tam bilmiyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Bizi de izlerse emin olun Türkiye'de bu tavan oranını, bu başarılı oranı yakalayan bence hiçbir kanal yok, YouTube kanalı. Ha, belki baskılanıyoruz. Abonemiz üç bin yedi yüz civarlarında. Ama bir süre sonra hedefimiz yüz bin abone. İnşallah bu da olacak. Türkiye'de inşallah tanınacağız. Bu işleri iyi bilen, E, bizi de Gülben Ergen'e e, etiketlerse oraya çok çok sevinirim. E, sayemizde bir para kazandıysa herkes bence çok kişi kazandı. Bunları yaparsa da çok sevinirim espritüel anlamda. Bu da çok hoşuma gitti açıkçası. E, halka arzları da burada paylaşıyorum. E, çok güzel vizyoner paylaşımlarımız da Instagram sayfamızda var. Buraya da takip ederseniz çok çok sevinirim. E, o da aklıma gelmişken araya sıkıştırayım dedim. Banvit'ten sonra e, yükselme potansiyeli olan hisselerimizden geçen gün söylediğim T N Z e, Tınaztepe şirketi. Bu şirket alım yerinde demiştim. Bakın düştü, tepki verdi demiştim. Ben söyledikten sonra bakın sanki beni duyar gibi bir, iki, üç, dört gün şirket tepki vermiş. Bugün iki yüz günlük ortalamaya değmiş. Bakın bu da gördüğüm iyi oldu. Bunu çok bilmiyordum. iki yüz günlük ortalamadan ama bugün tepki vermiş. Bence bakın şunun altına stop konup gene buradan hareketler yukarı elli dokuz kırk dördün altına şuralara stop konup yani elli dokuz on altı civarına stop konup hareketlerin yukarı dönmesi beklenebilir. E, çünkü e, çok büyük oranda şirket yukarı gidecektir. Niye? Hem küçük sermayeli, son bir saat satış yemiş. Aslında iyi gidiyordu bir saat önce. Hem küçük sermayeli hem de karı çok ciddi e, karı arttırmış sermayesine göre bir şirket. Bence alım yerinde olan, e, bizi biraz bekleten geçen bahsettiğim şirket. Bahsettiklerimizin arka, arkasında duralım tabii. O yüzden söylüyorum. E, sonra Lüks demiştik. Lüks de açıkçası e, Voltron çizgi filmi, benim çocukluğumun çizgi filmi. Voltron oluştu. Buradan hareketler çok büyük oranda yukarı gidecektir diye şu bölgelerde söylemiştim. Ha, ne oldu? Dün e, dün şirket yüzde yedi eksi falan yaptı. Orada herhalde yatırımcılar korkmuştur. Nereden dinledik hocayı? Gündoğdu borsayı falan demişler aslında ama ben bugün şirketin tavan olacağını çok büyük oranda tahmin ediyordum. E, o da tavan oldu. Bizi e, yanıltmadı. Buradan da hareketler gene yukarı gidecek gibi gözüküyor. Çok büyük oranda tabii ki bilmiyoruz. Müneccim değiliz ama tahmin yürütüyoruz. Ama e, genelde de tutturuyoruz. İşimizi çok sevdiğimiz için. Arese demiştik. E, yükselme potansiyeli gene haftalık e, videolarımı izlerseniz haftalık bakın. Şuradan söyledik bir, iki, üç, dört çok çok e, güzel gidiyor. üç gün çok çok güzel geçti. Gene e, buraya geldi şirket. üç günde şu oran çok çok iyi bir oran. Bence müthiş oran. Arese Enerji şuralara gidecektir diye düşünüyorum. Buralarda biraz riskli ama çünkü burada biraz dirençle takıldı. Ee, gene başarı oranımızı artıran şirketlerden bir tanesi. Bir başarı oranımızı düşüren e, şirket İmaş M demiştik. Onu geçen hafta mı demiştik? Bu hafta dememiştim yanlış hatırlamıyorsam. İmaş tabii ki e, tutturduklarımızı söyleyelim. Tutturmadıklarımızı da söyleyelim. E, biz samimiyiz. Kazanıyorsak kazanıyoruz. Bu arada V I P grubumuza da güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Ee, orada da bizle beraber yol almak isteyenler Instagram sayfasından bize ulaşabilirler. İmaş M, bakın şirketin karı çok iyi olmamasına rağmen müthiş bir e, iş anlaşmaları yapıyor. yetmiş milyon dolar, yüz milyon dolarlık e, anlaşmalar yapıyor.
Ama bugün e, şurayı herhalde kıramadığı için, ben şuralarda söylemiştim. Şurayı kıramadığı için tabana oturdu şirket. Bence elinde olanlara korkulacak bir durum yok. Şuralardan yani on sekiz on yedilere gene vurur döner diye düşünüyorum. Çünkü e, bilanço zayıf olmasına rağmen kapta çok ciddi işler e, aldı. İsterseniz açın okuyun. Çok bence korkulu. Taban yedi ama çok korkulacak bir şeyin olduğunu ben düşünmüyorum. E, olmayacaktır. Sonra e, bu arada R Y G O son dönemdeki efsane hissemiz. Bakın e, pazartesi günü short videomda demiştim. otuzlara düşerse, şuralara düşerse bakın otuz doksan şuralara düşerse yirmi günlük buradaydı. Ben e, tarlayı satarım, bu şirketten alırım demiştim. Sonra ha biraz daha aşağı düşerse de evi satarım demiştim. Çok çok e, büyük oranda bu olaylar olacak demiştim size. E, bizi izleyenler, takip edenler bilir. İzlemeyenler de iz-, izlerse çok sevinirim. Bakın buraya düştü. Buradan bir tarla sattık Fethiye'den. E, buradan aldık. Sonra ne oldu? Aldığı gibi çok güzel bir e, Pimber mumuyla devam etti ve bugün de hareketler çok güzel yukarı gitti. Ne demiştim? Şurayı şöyle kıramadı. Şuradaki yükselen trend çizgisini kıramadı. Ama buradan bu şekil, burada kıramazsa şuradan kırıp deneyecektir. Şuradan dönecektir demiştim. Buradan da dönüp çok büyük oranda hareketler otuz dörtler, ilk, ilk hedef otuz dört, sonra kırk iki liralara doğru gidecektir. Bu şirket her zaman söylüyorum, yani çok güvenilir şirket. Büyük iş adamlarıyla da alımlar yaptım. Hiç de korkmadım, stop olmadım. Çok ciddi de burada e, adamlarla da para kazandık demiştim. E, şuradan almıştık. Maalesef düşürmüşler bilançodan sonra ama şuradan çok ciddi gene yukarı vurmuşlardı. E, gene bu şirketin önü açık. Bakın bizi izleyenler kazanıyor. Yapılmayanı yapıyoruz. Siz de sadece küçük bir yorum da olsa videoya yorum atarsanız çok sevinirim. Veya borsayla alakalı arkadaşı olanlara sayfamızı e, paylaşırsa YouTube ve Instagram çok çok sevinirim. Çünkü çok değişik bir şey yapıyoruz. Keşke birisi böyle yapsa da birkaç, bari birkaç gün yapsa da ben onu izleyip e, ben dinlensem. Şu an dinlenmeye <laughs> vaktimiz yok. O yüzden e, o yüzden beni de açıkçası çok rahatlatmış olur böyle bir durum. Şimdi S L T R bizim canımızı sıkan, e, ta gitti de derken gene aşağı düşen saçma sapan şirket diyeceğim olmayacak. Çünkü övdüğümüz şirket. Bilanço bu arada bilanço müthiş geldi. Gene söyleyeyim size, müthiş bir bilanço geldi. Müthiş bilanço gelmesine rağmen şirket hala satılıyor. Ben anlamış değilim. Ne oluyor, ne bitiyor anlamış değilim. Yani iyice bezdire bezdire. Bakın burada bir sürü tavan var. Bize uyuyor. Gene bir sürü tavan yakalıyoruz aslında. Yakaladık şirkette. Şurada da mesela şuralarda da söylemiştim. Bir sürü tavan var ama tavan olmasına o kadar iyi gitmesine rağmen, bilançoya gelmesine rağmen gene baskılanıyor. Ama şirketin artık bana sorarsanız dibi. Dibi şu bölge, yani üç yüz otuz yedi. Zaten gelmiş dibine bir şekilde. Buralardan aşağı çok düşeceğini zannetmiyorum. Ee, düşerse de üç yüz otuz dörtlere stop konacak şekilde de denenebilir. Zaten iki yüz günlük ortalaması da gelmiş. Bakın e, üç yüz otuz dörtler stop olacak şekilde hareketler yukarıya gidecektir. Ama ciddi anlamda yatırımcısını bezdiren bir şirket. Nereden? Keşke söylemeseydim. Ee, adını ağzına almasaydım. Bizim sayemizde de alanlar, belki yatırım yapanlar olmuştur. O yüzden açıkçası e, üzgünüm yani. Ne yapayım? Her şeyi tutturacak değiliz. Her bütün şartlar, bakın bilançoda iyi gelmesine rağmen, bütün şartlar oluşmasına rağmen gene gitmiyor. Gene aşağı, gene aşağı. Yani o bilançodan sonra çok ciddi bakın. Anadolu Hayat e, sigortayı, emekliliği buradan söylemiştim. Şurayı kırdıktan sonra elli ikiyi kırdıktan sonra çok büyük oranda yukarı gidecektir diye söylemiştim. Şurada biraz oyalandı. Gene yukarı gitti. Bir herhalde iki hafta önce söylemiştim veya sekiz on gün neyse. Gene yukarı gitti. Gene burada tutturduk. Sonra e, yükselme potansiyeli olan güzel alım yerinde şirketlerimizin bir tanesi T N Z T P. Onun zaten stopunu falan söyledim. iki. İkinci şirketimiz Burva. E, bu şirket küçük sermayeli, gene beğendiğim harika şirket. Şimdi alım yerinde olması neden? E, şöyle çektiğimizde alt, alt direndi. elli günlük ortalama, bakın mor olan elli günlük hareketli ortalamadan çok güzel destek alıyor. E, dün, bugün de bunun üstüne atıyor. yirmi günlükten e, satışıyor ama gene buradan hareketler yukarı gidecektir. Stop noktası yüz kırk altıya stop konup e, yukarılara hareket e, düşünülebilir. Çok büyük oranda bu şirkette bence güzel alım yerinde çok büyük oranda yukarı gidecektir. Bilançosu zayıf geldi. Bakın şirketin bilançosu bu dönem zayıf geldi ama şirket yedi milyon sermayeli şirket zaten elli bir milyon liralık bir iş almıştı. Zaten oradan gelen karlarla zaten sermayesini zaten herhalde yediye yediye en aşağı katlıyor. Bir sonraki bilanço dönemi çok iyi gelecektir. O yüzden de şirket zaten bakın düşük açtı ama sonra gene topluyor. Küçük sermayeli böyle bir iş alan şirketler gene bir iki gün düşse bile oradan toparlıyor. Dediğim gibi bakın stop noktasını söylüyorum. Kar al noktası da yüz yetmiş dört. İlk kar al, ikinci kar al noktası da zaten yüz doksanlar falan. İyi niyetle biz bunları paylaşıyoruz. Siz de dediğim gibi olaya iyi niyetle bakıp e, iyi gözlem e, yaparsanız seviniriz. Yani biz burada kimseye bir e, mal kitleme, bir kötü niyetli bir yaklaşımımız yok. E, sen şimdi e, stop yerini söylüyorum. E, stop olmazsan şirket biraz daha aşağı düşebilirse e, orada yapacağımız hiçbir şey yok. Biz burada sorumluluk alıyoruz. Siz de stop noktasına uyarsanız, kısa vade düşünüyorsanız e, stop noktasına uyun. E, uzun vade düşünüyorsanız uzun vade küçük sermaye şirketlerde çok bir sıkıntı olmaz. Biraz beklersiniz. Beklemeyi sevmiyorum diyorsanız da e, dediğim gibi stop olacaksanız Sanika Isı Sanayi, Sanika Isı Sanayi'nden açıkçası e, yüzde kırk falan bir e, kazandığımız şirket. Sonra da bir açıkçası bir gir, girdiğimizde stop olmuştuk. Biraz kazanımızı düşündürmüştü, e, düşürmüştü. Sonrasında ama Sanika artık şimdi bilanço açıkladığı fiyata yeni, yeniden düştü. Patron burada mal sattı ama iki yüz günlükten bakın tepki alıyor bir. Bir önceki günü e, yutan mum şeklinde yutuyor iki. Şimdi şuraya stop konup otuz dört nokta sıfır dokuz T L'ye stop konup gene hareketler yukarıya doğru e, düşünülebilir. Sanica yine iyi şirket, iyi bilanço geçirdi. Bakın çıkmış düşmüş, burada biraz yataya girmiş. Ha, biraz biraz buralarda da oyalanabilir. Sonra da yukarı çıkabilir. Ama şu an kısara düşeni kırmış gözüküyor. Ve e, yüz iki yüz günlük hareketli ortalamanın da üstünde e, açıkçası bulunmuş gözüküyor. R S I ve M A C D de başını e, stokastik de başını yukarı kaldırmış. Bence gene alım yerinde harika şirket. Gündoğdu Borsa Bilgi Güçtür ve e, Instagram'dan bize buradan ulaşabilirsiniz. V I P grubumuzda aylık çok cüzi bir ücretle bizle beraber yol alabilirsiniz. E, para kazanma olasılığımız, oranımız çok daha fazla diğer V I P gruplarına göre. Çünkü onlara da girdim biliyorum. E, dediğim gibi biz de yol almak istiyorsanız, biz de yoldaş olmak istiyorsanız da buraya, buradan bize yazınız. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar dilerim.